Kan Çiçekleri yeni bölümünde Baran yine durduk yere Dilan'a esip gürleyecektir. Dilan ise herkes için bir şeyler yapmaktan asla vazgeçmeyecek. Maalesef Azade'nin Cihan ve Baran'ın üzerinde kurduğu psikolojik baskı Cihan ve Baran'ı yıllarca olumsuz yönde etkilemiştir. Fakat Dilan konaktakilerin hem yasına ortak olacaktır hem de Cihan'ın doğum gününü es geçmeyecektir. Ancak bu durum karşısında Azade ve Baran öfke püskürürken Cihan ise yine mutsuz olacaktır. Öte yandan Kudret için önümüzdeki bölümlerde yavaş yavaş yeni gelişmeler yaşanacak. Fakat bu durumu kimseye hissettirmeyecektir. Cevriye ve Cevdet'in evlat ile imtihanı ise bir müddet daha devam edecek. Analizimizin sonuna geldik. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.